Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle güzel bir pasta tarifi vereceğim. Bu korona döneminde tabii ki dışarıya gidip pasta alamıyoruz. Ondan bugün biz kendi evimizde kendi pastamızı yapacağız. İlk krem şantimizi hazırlayacağız. Krem şantimiz için 1,5 su bardağı süt ama ben 2 tane aldım. 3 bardak süt ekleyeceğim. 2, 3. Şimdi şöyle krem şantimi ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu çırpıp gelelim. Arkadaşlar şimdi krem şantimizi yaptık, buzdolabına attık. Şimdi şöyle elimde gördüğünüz gibi bir sade bir de kakaolu krem kekimiz var. Onları açıp şöyle açalım. Bıçak alalım. Kekimizi açtık. Şu alt tabandaki şu an bize lazım. Hemen onu alacağım. Bunun bir altındaki lazım şu an. Evet. Bunu arkadaşlar sütle ıslatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi son katımızı da ıslattık. Şöyle krem şanti bu sefer buraya tüm krem şantileri döküyorum. Önce iki kat, iki kaşık üst kata. Şöyle. Hatta şöyle yapalım. Spatula ile düzeltelim. Biz üst katı düzeltip gelelim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi üst katı düzeltelim ilk çünkü bayağı bir uzun sürecek bu. Hemen düzeltip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızı şöyle yanlarını da düzledik krem şantiyle. Önce şöyle narlarımız var. Narı üstüne şöyle bırakıyoruz. Siz üstüne damla çikolata koyabilirsiniz. Veya küçük küçük meyveleri doğrayıp da koyabilirsiniz. Şimdi kaşık yardımıyla üstüne Hindistan cevizimiz var. Kaşık yardımıyla üstüne dökeceğim. Yeter. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bence pastamız çok güzel oldu. Siz de isterseniz bunu evde yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Bekletebilirsiniz. Biz şimdi bunu bekletip geleceğiz. Evet arkadaşlar, bir iki saat pastamız kaldı buzdolabında. Şimdi kesip size tabakta göstereceğim. Şöyle. Size şöyle bir pastayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz evinizde. Şimdi gösterelim. Şöyle kocaman bir dilim aldık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu videoya çok iyi bir like ve izlenme bekliyorum. Bu pastayı siz de evde yapabilirsiniz. Herkese görüşürüz. Bay bay.